Malatya'ya e, bu gelişimde e, şehrin e, ikinci bir üniversiteye kavuşmuş olmasından, e, Turgut Özal Üniversitesi'ne kavuşmuş olmasından büyük bir sevinç duydum. E, üniversitemizi yerinde ziyaret ederek geleceğe dair e, umutlu e, bir e, geleceğin olduğunu düşündüm. E, Malatya için e, yeni bir üniversite demek, yeni bir e, kalkınma hamlesi demek. E, o bakımdan e, bizim için büyük bir iftihar vesilesi. Şehrimizi, e, vilayetimizi her yönüyle gelişiyor ve kalkınıyor e, görmek benim için e, bir bahtiyarlık. E, teşekkür ediyorum.
E, hem yeni şu an sekizinci Film Festivali'nin e, mimarı olarak hem de kitap fuarının mimarı olarak e, burada olmuşuz. Bizi de onore etti. Üniversitemizde yeni e, ikinci üniversite e, emeklemekten doğdu, emekliyor ve zaman yakında artık yürüyecek. Fakültelerimiz içlerine doldurma süreci içerisinde ürünlerimizle gelecek hem kayısının bilimsel alanda çalıştırıldığı öğrencilerimizle birlikte hem tarım hem geleneksel tamamlayıcı tıp alanlarında e, sağlığa da e, destek verecek şekilde e, önemli bir kalite yine standartlarında uygulayarak kurulma misyonumuz var. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da takdirleriyle atanmış olmanın ayrı bir onurunu, gururunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.